Duy Üsküdar. İşte kaçak inşaatların koruyucusu Üsküdar Belediyesi. Salacak sahilindeki tarihi alana kaçak kafe ve restoranlar çökmüştü. İ B B yıkımına karar verdi. Üsküdar Belediyesi derhal harekete geçti. İmar planlarıyla kaçakları korumaya çalıştı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı onayladı. Yıkıma engel oldular. İ B B kaçağın peşini bırakmadı. Mahkeme kararıyla mekanların tek tek ortadan kaldırılmasını sağladı. Belediyenin tek tarih katliamı bu değil. Salacak'taki sit alanında iki lüks inşaatın önü açıldı. Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu işlem başlattı. Alelacele bir uzman bulundu. Sit alanıyla komşuluk olmadığı görüşü sunuldu. Kurul kararını geri çekti. Bir inşaat rantı için koruma kurulunu kandırmakta abes bile görülmedi. Belediyenin gözü boğazdaydı. E rant büyüktü. Kandilli'deki yemyeşil park alanını da önce imara açtı, sonra sattı. Boğaziçi Koruma Kanunu hiçe sayıldı. Bir garip ihaleyle gelen altı katlı inşaat İstanbul silüetine hançer gibi saplandı. Sakinlerinin çoğu AK Partili ünlü isimler olan Şehrizar konakları içinde akan sular durdu. Halkın parkını yüksek duvar, demir parmaklık ve dikenli telle çevirdiler. Site bahçesi yaptılar. Ortaya çıkmasın diye de siteye kiralama gibi gösterdiler. Hem de yok paraya. Üsküdar'daki bu rant düzenini Görİstanbul.